Şimdi arkadaşlar ilk videomuzda bir rektifikasyon yaptık. Videoda biraz rektifikasyon dışında çok konuştum. Ama o bilgiler de gerekliydi arkadaşlar. Tabii bu videolar ne birilerini kutsama ne de birilerini yargılama. Bu benim görevim değil. Onun çok ötesinde bilgileri ben sizlere paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gerçek karma bilgileri burada karşınıza koymaya çalışıyorum. Şimdi gelelim Muhammed Deif'in haritasını analiz etmeye. Şimdi değerli dostlar, Muhammed Deif'in şurada şunları kapatayım. Muhammed Deif'in şöyle 11.52 çekelim. 52-54 de alabiliriz. Şimdi değerli dostlar, haritasında birçok sıra dışı veri, yani hepsi de birbirinden sıra dışı. <clears throat> Yükseleni akrep olarak gelmiş. Bir ölümden, yani zorlayıcı bir ölüm veya bir zorluktan geçtiğini gösteriyor. Ya da <clears throat> geçmiş hayatlarında <clears throat> fazlasıyla böyle ölümle, ölüm olaylarıyla bağlantılı bir figür. Ve bu yaşamda da hani çok iyi istihbarattan saklaması, bakın Neptün'de birinci evinde bir türlü bulunamaması falan yükselen akrep olmasını destekliyor. Şimdi arkadaşlar, diğer benim çok sıra dışı gördüğüm Güneşi Aslan Burcu'nda 10. evde ve 19 derece. Bakın bu bir soyluluk derecesi. Bu bir liderlikle de alakalı. Güneş 19 Koç'ta yücelir ve Aslan'da, kendi burcunda. Batory'nin haritasını hatırlarsanız onun geçmişte yakıldığını söylemiştim. Burada Güneş, bu kişinin ya geçmişi çok önemli. 10. evde bir şekilde dünyada da bilinen bir figür olduğunu destekliyor. Çünkü tepe noktası yöneticisi. Ama nasıl bir figür şimdilik bir şey söylemeyeceğim. Ayı da tam bir şeyde doğmuş arkadaşlar. Bir dolunayda doğmuş. Bu aslında bir tutulma mı, ona bir bakayım ne? Ay tutulması mı?
Çok ay tutulması gibi gözükmüyor. Deklinasyon farkı çok fazla. Yok, ay tutulması değil. Dolunayda doğmuş. Ayı da 19 derecede kovada. Yani aslında burada IC de kova. Köklerinin başka bir ırktan olduğunu gösteriyor. Geldiği kökler. Yani aslında bir Arap Filistinli değil. Daha önceki yaşamında. Ve Güneş Ay karşıtlığı da şunu da gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bu kişi işte kendi Filistin halkının savunucusu, Ay 4. evde güçlü bir yapıya karşı savaşıyor. Burada bu şekilde bir yorum da yapabiliriz. Yine haritasında oldukça sıra dışı olan arkadaşlar ay düğümlerinin özellikle kraliyet yıldızları Antares aldı. Çünkü bu 9-10 derece hattında olduğu için arkadaşlar biraz daha Aldebaran'la şu özellikle kuzey ay düğümü bağlantısı var. Burada bir bilgi daha göstereceğim size arkadaşlar. Söyleyeceğim. Mesela güney ay düğümü yayda yücelir. Kuzey ay düğümü ikizlerde. Bu aslında biraz daha çok transitlerde. Buradan direkt hemen şu fikre kapılmayın. Bu kişi geçmişte bilgili bir insandı. Bu yaşamda somut bilgiyle dağıtacak gibi. Sakın. Ya bu böyle bir şey değil. Onu söyleyeyim. Güney ay düğümü yay o kadar insan var. Mesela çok seri katil bile görürsünüz. Ya onu öyle düşünmemek lazım. Buradaki başka bir şey var. Sistemin anlattığı bilgi. Şimdi arkadaşlar harita sahibinin bu kraliyet etkisinde bakın Güney ay düğümü yöneticisi Merkür Aslan'da Aslan. Yani yine buradan çok tanınmış önemli figür olduğunu görüyoruz. Ama şimdi kim olduğunu bilmiyoruz. Ama başka bir ırktan geliyor. Buradaki görüntü şimdilik bir şey söylemiyorum ama adım adım gidelim. Jüpiter Güney Ay düğümü, pardon Merkür Kuzey Ay düğümü yöneticisi, özür diliyorum. Aslan'da bir tanrısal ifade söylüyor Muhammed, şurada bir haber okumuştum. Bu onu tanrı mertebesine getirecek. Bakın ve Kuzey Ay düğümü 8. evde arkadaşlar. İkizlerde sürekli hareket halinde olduğunu anlıyoruz. Sürekli bir şekilde gizlendiğini 8. ev bunu gösteriyor. Retro olması da arkadaşlar Merkür'ün Kuzey Ay düğümü yöneticisinin bunun geçmişle ilgili bir durum olduğunu gösteriyor. Ama neden Aslan'da retro? Neden Güneş böyle soyluluk derecesinde? Onu 4. videoda anlayacağız arkadaşlar. O videoda geçmişte kimdi? Orada güçlü veriler sunacağım size. Tabii ki %100 budur diyemem. Ama çok güçlü veriler var. Şimdi arkadaşlar Güney Ay düğümü yöneticisi Jüpiter ikizlerde ama 8. evde. Yine daha önce bir istihbarat şeyinde olduğunu anlıyoruz. Gizli bir yapıda olabilir. <clears throat> Bu yapının ne olabileceğiyle ilgili fikrimiz yok. Şimdilik. <laughs> Onu açacağım. <clears throat> Ama ikizlerde Jüpiter şu etkiyi verir arkadaşlar. Daha çok ya bu inançlarla ilgili daha çıkara dayalı inançlar. Çünkü İkizler Burcu biraz hani burada ticaretle de bağlantılı. Şimdi Jüpiter yayın yöneticisidir. Ama ikizlerdeki Jüpiter'in amacı nedir? İnançları başka bir çıkar için kullanmak. Burada hani yine bazı insan, mesela bizde din figürleri var. Ben bazılarında görüyorum. Jüpiter ikizlerde. Neden? Dini ticareti <laughs> kullanıyor. <laughs> Mesela böyle bir şey de anlayabiliriz. <clears throat> Ya da kendi şeyi, yani buradaki dini inancı belirli bir amaç için. Burada daha biraz çıkar amaçlı olabilir. Çıkar amaçlı olabilir. Jüpiter'i Mars'la üçgen arkadaşlar. 12. evde Mars'ı. Burada da hani dolayısıyla askeri anlamda şansını destekliyor. Yani adam hep bir şans eseri kurtuluyor ya. Bu çok destekliyor arkadaşlar. Ve ondan dolayı da askeri konularda da neden bu kadar iyi olduğunu anlıyoruz. Mars'ı terazide, normalde Mars hani Koç'un ve Akrep'in yöneticisi. Ama terazide olması arkadaşlar bunun çok böyle, mesela ben Cengiz Han'ın videosunu yapmıştım arkadaşlar. Onun da Mars terazideydi. Ve Merkür'ün üçgende. Mesela Cengiz Han'ın bir savaşında şunu yapıyor. Diyor ki sizi hiç kan dökmeyeceğim. Kitaplarınızı yakmayacağım. Bilmem ne diyor. Sonra şunu yapıyor arkadaşlar. Herkesi alıyor, toprağa gömüyor. İşte kitaplarınızı yakmayacağım diyor, suya atıyor. Diyor ki ben sözümde durdum. Şimdi burada da Mars terazide savaş yöntemlerinde şunu anlatıyor arkadaşlar. Hani böyle nasıl söyleyeyim, çok mertçe olmayan. Bu bir eleştiri için değil arkadaşlar. Bu kişinin geçmişte yaşadığı bir durumdan kaynaklı. Peki bu kişi ne yaşadı geçmişte? 12. evde, bakın 12. evde terazi kesmiş. Bu kişinin geçmiş hayatla ilgili yaşamının kaybolma şeyine sebep olan durum arkadaşlar hukuksal bir şey. Bir yargılama olmuş ama bu yargılama birileri askeri bir, bakın 12. ev gizli düşmanlar ve geçmişten hani bir durum. Bu kişinin geçmiş yaşamından bir bilgisi, bu kişi askeri bir şekilde bir şeyle yargılanmış. Ama burada Mars terazide rahat etmez. Yani birileri hukukçu kesilmiş.
Dolayısıyla bu anlamda bir hukuku görülmemiş ama kendisi de ne kadar hukuka uygun bir insandır bu ayrı tartışma konusu. Çünkü kendisinin de Güney Ay düğümü Jüpiter ikizlerde, kendisinin de çok hukuka uygun bir insan değilmiş. Şimdi arkadaşlar <clears throat> gelelim diğer bilgilere. Bakın <clears throat> çocuklarının kurban olduğundan bahsetmiştik. Kiron ve Satürn 5. evde, zaten 5. evinde balık kesmiş. Burada Satürn 4. ev yönüsü olarak Plüto'ya karşıtı arkadaşlar. Dolayısıyla ailesinin neden bu şekilde ölümle karşı karşıya geleceğini natal haritasına gösteriyor. Kiron Venüs karşıtlığı var ve 21 derecede arkadaşlar. Burası Neptünyen bir derece, kurban olma etkisi. <clears throat> Dolayısıyla burada sevdiğinin de, yani eşinin de, bakın DSC yöncüsü Venüs 11. evde. Buradaki Venüs hani kendi yoldaşlarından diyelim ya da din, çünkü evlendi İslam şeyi kılıyorlar bunlar, İslamcı birisi. Bunu anlatıyor. <clears throat> Ama onun sonra kurban olma riskini anlatıyor. Karşıt açı. Haritasında arkadaşlar yine 4. ev yöneticisi Satürn'ün 5. evde olması ve balıkta olması bir yapının lider figürünü ama bu liderliğin kurban figürü olduğunu gösteriyor. Yani bu gitmiş. Uranüs Plüto 11. evde arkadaşlar. Çok güçlü bir organize yapıda görev yaptığını gösteriyor. Buradan bütün her şeyden çıkan bilgi bu kişinin geçmişte bir Nazi olduğu. Yani Muhammed Deif'in <clears throat> şuradaki görüntü <clears throat> bir Nazi figürü olduğunu gösteriyor bize. 11. ev Uranüs, Plüto, Başak'ta bir yapı kurulmuş. Başak belki şeyi de anlatabilir arkadaşlar, toprak burcu olduğu için. Belki de bu kişi örneğin görev alanı kara şeyidir. Hani kara birlikleri olabilir örneğin. Çünkü toprak elementi. Şimdi burada hani haritada başka sıra dışı olabilecek. Bir de Mars 12. evde mesela burada şunu da anlatabilir. Bir önceki yaşamında askeri istihbaratta gizli bir şeyde görev alıyor olabilir. Nazi figürünü destekleyen bir diğer etmen de arkadaşlar Güney Ay düğümü yöneticisi Jüpiter'in ikizlerde olması 8. evde. Yani kendi bildiği inançlarının, oradaki inançlarının asla amaçlarının ve belki maddi çıkar olabilir, güç elde etmek olabilir. Bakın 8. ev, güç elde etmek. Ama bu gücü daha çok maddi ikizlerde. Hani bu güç sırasında bunu maddi olarak da ticari, hani ikizler ticaretle de alakalı ya. Bunun için kullanmış olabilir. Dolayısıyla bu kişinin de geçmişte bir Nazi figürü, ama bu Nazi figürü arkadaşlar İsrail tarafından öldürülmüş bir Nazi figürü. Şimdi dördüncü videoda kim olduğunu oradan anlatacağım. Zaten farklı bir ırktan olduğunu gösteren arkadaşlar dördüncü ev Kova, Ay Kova'da. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Ha bu arada Güneş, Neptün ve Ay karesi var. Neptün Güneş'e ve Ay'a kare arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişinin de geçmişte önemli bir figür ama bir şeyin kurbanı olduğunu gösteriyor. Yine Ayı Kova olanlar arkadaşlar başka bir ırkta olmanın yanı sıra geçmişte bazı şok edici bir şeyler yaşamış da olabilir. Kova burcu yine Uranüsyen etkiye açık bir burçtur. Dolayısıyla geçmişte belki bir şok edici bir şey de mesela bir doğal afetten de etkilenmiş olabilir. Diyelim ki burada 11 veya 22 Kova'da olsaydı evet böyle bir şey diyebilirdik. Burada 19. Asil bir duruş sergilemiş geçmişte bir kurban figürü ama burada asaleti Güneş, Aslan ve 19 derecede görüyoruz. Dünyanın bildiği bir figür. Ama Neptün'e kare. Bir kurban etkisi var arkadaşlar. Yine bu arada arkadaşlar hem yükselen hem de 6. ev, bakın çalışma hayatı koç kesmiş. Yani görev alanı nedir? Saldırı. Yükselen zaten akrep. Gizlenmek, işte ölüm ve şeylerden geçmek. Yani şehadet yemin etmek o İslamcı jargonda. Yönesi 12. evde. Bakın perde arkasından yönetiyor. Ama terazide. Yani böyle terazide olmasa bir yönden iyi de olabilir arkadaşlar. Neden? Koç'taki gibi <laughs> yani cesaret şeyi değil de vur kaç. Yine buradaki Mars şeyi de anlatabilir arkadaşlar. Belki başka bazı yapılardan gizli desteklerde belki bunu da anlatabilir. İşte bu Mars hem 6. ev hem de yükselen yöneticisi olarak Jüpiter'e tam üçgen olduğu için neden birçok hayatta şans eseri kurtulduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Şimdi geçmişinde bir şekilde bir kurban figürü, yani adalet yani yargılaması daha çok böyle bir askeri bir şekilde yargılanmış bir figür. Ama burada hem yükselen hem de 6. ev çalışma hayatı, bakın yöneticisi Mars'ın Jüpiter üçgeni de neden böyle sürekli şanslı olduğunu, birçok suikastten kurtulduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Ama işte ailesini kaybetmesinin sebebi de arkadaşlar zaten bir de Ay Neptün karesi de yine burada kurban etkisi verebilir. Aile ilgili. Ay aileyi de anlatır. Dördüncü ev yöneticisi Satürn'ün Balık burcunda olması ve direkt Plüto'ya karşıtlığı ailenin bir plütonik, çünkü bu İsrail arkadaşlar, plütonik bir güç.
Nükleer bir güç bir de İsrail. Bakın plütonik bir güçle karşı karşıya kalacağını, böyle plütonik bir ölümü de gösteriyor. Yine 7. ev yönesi Boğa'nın yönesi Venüs, işte eşi 21 derecede Başak'ta. Burada eşi, Venüs Başak'ta belki eşinin bir kırsaldan birisinin olmasını da destekleyebilir. Ve Neptün 21 derece Balık'ta tam karşıt. Zaten kendi Neptün'de Balık'ta. Eşini bu karşıt açılar zor arkadaşlar. Bir şeyle karşılaşma riski. Ama işte bu karşılaşmaların sebebi şu arkadaşlar. Kendisinin Nazi figürü olması. Bakın İsrail'in karması bu. Onu 4. videoda göreceğiz. Ama kendisinin de birçok insanı kurban etmesinin karması. Ailesinin yok olması. Çünkü Nazi figürü olarak çok fazla insanın da hayatını yok etmiş bir insan. Onu şeyde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çok uzatmayacağım. Gördüğünüz gibi yani bu kişinin bir Nazi figürü olduğunu görüyoruz. İhtimal yüksek. Mutlak demeyeyim. Ama İsrail tarafından bir şey oluyor. Başına bir şey geliyor. Onun kim olduğunu söylediğinde inceleyeceğiz. Ve bir nevi İsrail'e de bela alıyor. Ama kendisi de o ailesini kaybetmesi. Çünkü birçok aileyi de katletmiş bir insan. Yani orada çok fazla Yahudileri de birçok insanların ölümünden sorumlu birisi arkadaşlar. O yüzden böyle bir şeyle karşılaşıyor. Karşılaşma. Satürn 4. ev yönesi Plüto'ya karşıt. Venüs DSC yönesi Kiron'a karşıt. Ve 5. ev çocuklar evi. Ha bunu şöyle diyemeyiz. İyi olmuş, o da onu yapmış. Ben bu tür yorum yapmam arkadaşlar. Bu ilahi sistemin işleyiş mekanizması. Ben yorum yapmam. Hiç sorgulamam. Bu sistem böyle. Ben sadece bu sistemle ilgili bu sistemin işleyişini anlamaya çalışıyorum. Size paylaştığım bilgiler tamamen bu yönde. Yani burada bana sistemi de yargılamak düşmez. Sonuçta hiçbir şey tesadüf olmuyor. Sadece buradaki bilgilerimiz, mesela neden bu adam İsrail'in başına bela oldu ama neden bu adam çocuklarında eşini de kötü bir şekilde kaybediyor? Maalesef buradaki ana etken karşılıklı nefret.
Bu döngü kıramadığı sürece insanoğlu, mesela herkes korkuyor. Üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı? Kıyamet kopar mı? Ben size dürüst olacağım arkadaşlar. Hiç ilgilenmiyorum. Yok Mesih gelecek falan. Bu benim çok böyle ilgi duymadığım bir alan. Çünkü ben şu anda hani incelediğimiz natal harita analizi falan, onlar benim için çok ilgilendiğim bir alan değil arkadaşlar. Basit bilgiler. Sadece şunu unutmayın. Çok büyük bir evrendeyiz. Efendim dünyada kıyamet kopuyormuş. Çünkü insan ruhu ölümsüz. Burada bir kıyamet koptu. Diyelim ki kıyamet koptu. Üçüncü Dünya Savaşı çıktı. Rahat olun. Başka bir yıldız sisteminde reenkarne olacağız. Bunlar üzerine araştırmalar yapıyorum arkadaşlar. Bunu böyle gülerek çok bilmişlik taslamak üzere söylemiyorum. Çünkü bazı regresyonlarda farklı yıldız sisteminden insanlarla karşılaştık. Zaten şüphelerim vardı. Mesela ben o zaman o bilgiye haiz değildim. Ama haritayı incelediğimizde çok mantıklıydı. Dolayısıyla bu konuda ben hiç şey değilim arkadaşlar. Efendim öleceğiz, biteceğiz, kıyamet kopacak. Şu şöyle olacak, kötü şeyler olacak falan. Hiç şey değilim. Burada amacım tamamen sizlere gerçek bilgileri aktarmak. Yani hiç yapmayın. İnsanlar korku şeyi çeker arkadaşlar. Üçüncü Dünya Savaşı'nı bütün dünyada, dünyanın 5 milyar insanı Üçüncü Dünya Savaşı korkusuyla Üçüncü Dünya Savaşı olacak diye hissederse olur. Ben hiç Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak hiç kafamı bile vermiyorum. Çünkü korkuyla beslenmeyin arkadaşlar. Özellikle bizim toplum hep korku endişeyle besleniyor. Bu korkusuz olmak anlamına gelmiyor. Yani cesur olun öyle değil. Ya kafanızı vermeyin. Benim algı alanım orada değil. Ben tamamen bilgi üzerine çalışıyorum. Algım orada değil. Acaba dünya yok mu olacak? Ay öleceğiz. Amerika'sıdır, Rusya'sıdır. Onlar birbirine saldırıyor. Yok, hiç ilgilenmiyorum. İlgilenmiyorum derken dünya politikası konusunda çok takip ederim. Ama oralara hiç kafayı yormayın arkadaşlar. Hayatınızda kendinizi geliştirin. Şeylere bakın. Çünkü bu sefer herkes birbirini bu bilgiyi yayıyor. Herkes de bir şey. Aha, üçüncü Dünya Savaşı çıktı. Aha, biri kahrolsun İsrail, biri kahrolsun işte İslamcılar. Böyle dünya. Siz de bu şeye düşmeyin arkadaşlar. Yani bu noktada dikkat etmenizi öneririm. Gerek yok. Çünkü her şey bir karmik hesaplaşmayla karşılaşır. İşte Yahudilerin karmik hesaplaşması maalesef ve maalesef kötü bir şey bu.
Nazi kamplarında oldu. Çok acı bir şey. Çok çok arkadaşlar. Ama şimdi de İsrail bu şeyle karşılaşıyor. Yani çok enteresan bir döngü arkadaşlar. Benim için de çok sıra dışı. Çünkü bu kişi bir Nazi figürü İsrail tarafından öldürülmüş. Ve bu olaylar şey oluyor. Benim için çok şaşırtıcı. Bakın ben bu olaylarla ilgili hiç video yapmayı düşünmüyordum. Ama bugün o okuduğum yazı, bu kişi Tanrı mertebesi, bak Tanrı kavramı, Aslan'da güneş, işte o zaman ilgimi çekti. Bugün tesadüf birkaç saat önce arkadaşlar pat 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 her şeyi böyle aktı önüme. Enteresan bir şekilde ve böyle oldu. Şimdi arkadaşlar 3. videoda paran tekniğinde biraz bilgi vereceğim. Bir de bir kısa öngörüler yapacağım. Neden bu saldırı oldu? Onu çok uzun tutmayacağım. Çünkü bir şey riski de var. Yani bu sefer gerçekten Muhammed Deif öldürülebilir. Öldürülebilir diyorum bakın. Bilemem. Ben mutlak olarak şu olacak, ben yorum yapmam arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. O tür şeyleri ben yorum yapmıyorum. Bilmem, bilemiyorum. Ama o bir risk var. Onu bir göstereceğim ve çok yakın bir tarih. Onunla ilgili de bir paylaşım yapmak istiyorum. Şimdi bu video sona eriyor arkadaşlar. Üçüncü videoda Muhammed Deif'in paranlarından bazı incelemeler yapacağız ve biraz da öngörüler. Bakalım onlar bize ne söylüyor. Üçüncü videoda görüşmek üzere.